Koş koş. Yine geç kaldım sanırım. Hemen koşmam lazım. Koş koş koş. Hemen koş koş koş. Bu neredeydi benim? Burası mı? Hocam geç mi kaldım yoksa?
Evet, sınıfa en geç gelen kişi sensin tabii ki de.
Hocam sınıfta benden başka kişi yok.
Doğru. Sınıfta tek bir kişi var. O da sensin. Bütün herkes ikinci sınıfa geçti. Ha, sen birinci sınıfta kaldın. Nasıl olduysa.
Sınav mı yapacaksınız hocam?
Evet, sınav. Hop. Al şu kağıtları.
Verin hocam. Hocam ne yapıyorsunuz masama?
Dur senden masanı kontrol etmem gerekiyor sınıfında. Kopya kağıdı falan var mı diye. Heh, aldım hepsini.
Hocam nereden gördünüz o kopya kağıtlarını ya?
Ben kopya kağıdı bırakmam.
Neyse bacağımdakileri görmedi, onlara bakayım.
Hiç kimseden. Bacağına da bir kontrol edeyim.
Hocam ya yok bacağımda filan.
Aldım.
Ne zaman başlıyor hocam? Sınav başladı mı?
3, 2, 1, başla.
Hemen başlayalım. Şöyle. 4, 2, 1. Tamamdır. Bakayım. Hocam. Yapıyorum hocam. Hocam niye geliyorsunuz buraya? Evet, çok güzel bir şekilde yapıyorum.
Tamam, sen ödevini yap.
Sınavı.
Sınavı yap. Ben de bari şurada bir sonraki dersimiz olan matematik dersini hazırlayayım tahtada.
<coughs> Hemen yapayım. Hapşurdum sınavda.
Sınavda hapşırmak yasak.
Ne demek yasak hocam, hapşıramaz mıyız?
Şaka. Şakacı öğretmen. Evet, ya. Okulda.
Hocam sırayı kırdım.
Ne?
Sırayı kırıldı hocam. Sıra kırıldı.
Ben tamir edeyim.
Lan. Hocam siz ne ayaksınız lan?
<laughs> Bana vurursan şimdi görürsün.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Al.
Siz sırayı tamir edene kadar.
Git.
Of ya, bacadan da çok sıkıldım. Şöyle koridorda dolanayım bari biraz.
Aynen aynen aynen. Hop, aman aşağı düştüm. Şinanay şinanay nanay nay nay. Şinanay şinanay. Hocam.
Ne?
Niye geldiniz buraya?
Sen arabaya zaten tek sen varsın okulda, yaramazlık falan yapıyor musun diye bakmak için geldim.
Yok hocam, tuvalete gittim, şimdi geliyorum. Burası mıydı bizim sınıfımız?
Evet, burasıydı. Tahtaya yazdığım gibi. 5 kere 5 kaç eder?
Bir düşüneyim hocam, kopya kağıdıma bakayım.
Kopya kağıdına bakma.
25. Bakmadım ki hocam.
Tamam. 40 kere 40.
Onu yazmamışım lan. Şöyle kafadan atayım bari. 80 eder hocam.
Hayır. Yanlış.
Ama hocam size çok zor soruyorsunuz.
Tamam. O zaman 50 artı 50.
50 artı 50. Ama ben artılı kopya kağıdına getirmeyi unutmuşum. 50 artı 50 hocam. 24 eder.
Yanlış, 100 eder.
Aa, hocam zil çaldı.
Dıt dıt. Evet, zil çaldı. Hadi teneffüs. Teneffüste ben de yanında olacağım. Birlikte takılalım.
Niye hocam ya?
Öğretmenle hiç vakit geçirmiyorsun. Hadi gel.
Hocam yok, siz gidin de öğretmenler odasına falan işiniz vardır sizin.
He doğru ya, benim müdür çağırmıştı bir ara. Müdür! Müdür!
Şöyle ben de tuvalete gireyim. Derste çok sıkışmıştım. Buranın kapısı da yok. Müdür buraya bir kapı yaptıramadı. Neresi kızlar tuvaleti, neresi erkekler tuvaleti o bile belli değil. Şuraya gireyim. Aa, tuvalet kağıdı yok, ne yapacağız şimdi? Neyse. Bu ayna da hiç beni göstermiyor. Aynada iki cam koymuşlar buraya. Bir öğretmenler tuvaletine bak, bir de bizim tuvalete bak.
Burası neresi? Bütün sınıflarda boş.
Güzel.
Ha, zil çalıyor. Ben sınıfıma gireyim. Burası değildi. Şurası mıydı? Yok, burası değil. Burası mıydı acaba? Evet, burasıydı sanırım. Öğretmen geç gelir. Ben de biraz şöyle ayaklarımı uzatayım masaya. Oh.
Ayaklarını yere koy.
Lan hocam.
Masaya uzatma ayaklarını.
Hocam geldiniz mi? Tamam hocam. Hocam ne konusu işleyeceğiz bugün?
Bugün matematik.
Hocam matematik değildi bugün, beden eğitimiydi.
Hı. Ben beden eğitimi hocası değilim.
E tamam gelin, siz yaptığın beden eğitimi hocası yok.
Ben matematik hocasıyım. Bana bu sınıfı verdiler.
Gelin hocam gelin. Siz yaptırırsınız. Çok güzel yaptırırsınız. Siz küçükken basketbolcuymuşsunuz.
Hayır, ben küçükken futbolcuydum.
E tamam hocam, futbol oynatırsınız bize o zaman. Merdivenler nerede şimdi?
Dur, ben biliyorum. Ne de olsa okul. Aa dur. Ben öğretmenler odasını bir geçen gün bulamamıştım. Sen burada kal. Ben hemen şurada bir müdürle konuşayım.
Merdivenler nerede ya? Neyse bir de spor salonunu bulalım. Evet gelin hocam. Burası.
Hadi siz videoyu başladın mı? He tamam. O zaman biz yapalım şunu. Hadi gel. Top nerede? Hadi top sen ol, ben seni kaleye atayım.
Hocam olur mu öyle şey ya?
Top yok.
E tamam hocam, hareket yaptırın bize.
Tamam. Şimdi hadi sahanın etrafında 3 kez dön bakayım. Bak böyle koş.
Tamam hocam, hemen koşuyorum. Hiç zor değil ki. Hocayı da kandırdık beden dersi diye. Hocam tamam yeter. Hadi şimdi ısınma hareketlerine geçelim.
Tamam. Elini havaya kaldır, geri indir.
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi de sıçarmış gibi otur ve geri kalk.
Böyle mi hocam?
Evet.
Durun bir dakika, ben gidip bir tuvalete gidip geleceğim. Siz burada bekleyin.
Tamam hocam ben... Tamam. Hoca gitti tuvalete.
Ya bugün matematik dersi değil miydi ya? Nereden çıktı bu? Yanlış kapıdan girmişim. Burası tuvalet değil. Kütüphaneymiş. Şuradan girmeliyim ben.
Bu hoca da hiç okulu bilmiyor. Nay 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 nay. Gelin hocam. Hocam siz yokken ben takla çalıştım. Hatta göstereyim mi?
Göster.
Bak şimdi hocam. Hop. Gördünüz mü?
Evet, çok güzel takla çalışmışsın.
Hop. Bum.
Acaba burası ne? Burada. Hadi burası ne olduğunu söyle bakayım.
Hocam burası topları koyduğumuz yer ama müdür daha top almadı. Top almadı bize müdür. Hocam siz müdürle konuşun da bize top alsın. Duba alsın, böyle koşarız.
Doğru ya, ben duvarlarla size yol yapayım. Siz de o yolda koşun.
Evet hocam.
Tamam.
Hocam.
Ne?
Aman arkadaşlar, bu serinin ikincisinin gelmesini istiyorlarsa bol bol like atmalılar. Yoksa bu seri gelmeyecek.
Evet doğru. Serinin devamına gelmesi gerek. Hadi, hadi o zaman dur. Bir dakika, burası neresi?
Hocam burası işte acil çıkış.
Ne çıkışı?
Yok burası şey. Evet hocam burası topları koyduğumuz yer.
Topları koyduğumuz yer dışarıda değil miydi?
Oraya da koyuyoruz, buraya da koyuyoruz. Burası yedek topları koyduğumuz yer. Mesela buradaki top patlarsa buradan bir tane daha alıyoruz.
Tamam dur. Bir dakika. Hadi o zaman gel sınıfa gidelim. Beden eğitimi dersi bitti çünkü. Beden eğitimini çok yaptık.
Ama hocam ama video çok uzar.
Ne?
Ama devamını gelmesi için like atmaları da lazım.
Like. Ne vuruyorsun lan?
Hocam götürmeyin beni müdür hocam.
Gel. Gel sen şöyle.